Kutuplar arası küresel vizyon, mekanik ekosistemi kuşatan teknoloji, sektörün ihtiyaçlarına odaklanan kalite. Mekanikmarkt. Endüstriyel ürün kategorisinde üretici ile tüketici arasında köprü vazifesi gören Mekanikmarkt, üç yüz yirmi bin çeşit ürünü online ortamda sunuyor. Lider tedarikçi hem Türkiye'ye hem de dünyanın farklı ülkelerine ihracat yapıyor. Çek valf ve vanalardan rulmanlara, frezelerden kontrol ekipmanlarına kadar farklı yapı ve özelliklerdeki binlerce endüstriyel ürün online mağazada. Endüstrinin ihtiyacı olan ne varsa Mekanikmarkt'ta. Yenilikçi bir vizyonla yola çıkan Mekanikmarkt, makine, gıda, metal ve metalurji sektörlerine kalite tedarik etmeye devam ediyor. Benzersiz endüstriyel alışveriş çözümleriyle Mekanikmarkt, geleceğe online köprü kuruyor.